Hadi yallah bismillah. Yaşa çete bakamayacağım.
Ah Ems gelmedi ya. Ya ben odaklanacağım. Ben göre konuşamayacağım. Gönderin bana. El var ama.
Gönderemem. Heh, şimdi bekle.
Ya dondu.
Emre attın onu.
Yok oraya Leon önüme geçti. Leon oynamayı biliyor.
Bilsin.
Çünkü öyle iyi oynadı. Bakıyor oraya. Gel uçtu.
Tamam. Ulti bastın.
Çok güzel. Çok vurdum. Aldım. G'yle.
Al onu. Tamam süpersin.
Aldım.
Tamam gel, geldik biz. Gelemez o.
Ha gel, geldi. Beni öldürdü ama aldık. Bırak Cibri'ye gönder.
Emre çık. Emre çık.
Çıkıyorum. Oraya gördüm. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Cibri'ye atacaktım. Atamadım. Adam öldürdü.
Tamam sıkıntı yok. No problem.
Buradaki öldürdüm. O.
Çok iyi. Çık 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 çık. Çok iyi.
Ha, top kuru. Top kuru. Oraya hani Cibri'nin ultisi var. Atar. Çok güzel, benim de ultim var. Çok güzel Cibri at. Şu köşe, şu köşe. Çok güzel.
Çok iyi.
Güzel.
Efendim Çeti. Çeti ben okuyup söylüyorum Cibili ona. Yani bil, mi karakter alman lazım. Doğru söylüyor. Ortada oynaman lazım. Sen Jesse'sin ya Emre. Uzun atış yapabiliyorsun.
Buraya işte oynamayı bilmiyorum ki ben.
Öğrenirsin Emre. Yaparsın sen. Yapabiliyorsun biliyorum.
Çık Cibili. Emre destek. Heh.
Çok güzel.
Atarsın sen onu Cibiş. Hayır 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 hayır. Ah be Cibiş. Emre çık ona bir tane vur. Tamam çok iyi. Emre atarsın. Çok iyi. Emre ortada oyna biraz daha.
Orada o zaman oynamayayım, başka birisi gelsin.
Ortada oyna diyorsan ortada. Ortada sen sağa sola yere ateş edebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum Emre? Sen çık topa. Çık. Al Emre. Süpersin Emre. Jesse'yi ben uzaklaştırıyorum. İşte bu. Bilgisayarın şeyi gitti gençler. İnternette şu an uğraşamam ona. Ah be.
Kim yayın gidiyor çıkıyor Discord'da.
Emre bilgisayarın interneti gitti, az önce duymayabilirim seni.
Hmm, ya. Cibril de öldü bende.
Da sorun yok, ben buradayım. Sorun yok.
Emre çık oradan. Rahat rahat çık.
Uğur Cibili orada. Ben ortada bekliyorum.
Heh, tamam okey.
Dediğiniz gibi ortadan duruyorum.
Çok iyi.
Ama bu haritada ne oynanılır?
Bilmiyorum bu haritada ne? Aynen nikah kıyacak birbirine.
Ben kız Uğur abi sen Emz al. Bu Emz benim counter'ım. Ben Primo'ya saldıracağım.
Emz almış zaten. Onlar yaklaşamaz. Bittiler bittiler. Aa işte bu.
Attım.
Çok iyi.
Bana Bibi'yi verseniz öyle işte.
Tamam. Çık Emre sen. Ya.
Uğur bu Emz beni tutuyor ya. Valla ben golümü attım.
Oğlum ben o topu kaybetmem etmem.
Geliyorum.
Atarım aradan böyle topu. <laughs>
Aynen. Bak Bibi'yi bana verdiğiniz oynadım yani. Değil mi? Evet.
Aynen. Aha. Bana oynadılar o esnada Cibili'ye attım topu.
<laughs> Atın bana. Atmayın. Şimdi at. İkisini de aldım.
<laughs> Çok iyisin.
Cibili gönder.
Alacağım Batu Yıldız puanıyla. Tamam Bayram hallederiz bakarız bir çaresine dur.
Cibili gönder. Cibili göndermen lazım.
Hadi. Frank geldi.
Abi Cibili attım mı? Ya öldüm.
Çok sorun yok sorun yok.
Yani Cibili orada.
Hiç sorun yok.
Frank onca dondursun ki hiçbir hiçbir şey yok.
Sorun yok Frank gitti gençler. Aha aha.
Biz de gittik oraya. Aha tuttum.
Gitmeyin.
Üf.
Tamam çok iyisin. Emci biliyor da. Sorun yok okey.
Çok iyi.
Çok iyi. İşte Barley'in bu yönü çok güzel ha.
Eksi Cibili.
Çok çok güzel.
Aynen. Uğur attım sana. Ultiyle vur.
Ha, tamam ben sağa attım yine. Önümü kapatmışlar.
Tamam Uğur bir şey olmaz. Cibili attım. Ya. Frank öldürdü.
Geldim geldim.
Çok güzel. Uğur Cibili boştu ama öldü.
O da öldü o da öldü.
Emre ben bir tık önden gidiyorum, püskürtüyorum onları.
Çok güzel Uğur abi ara pas.
Ah. Attım da olmadı.
Vurdum da. Üç kişi bir anda beni tuttu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şu bir golü korusak bile yeterli bize.
Aynen. Uğur abi topu koruyalım yeter.
Ah.
Attım. Attım attım uzaklaştırdım.
Tamam ben geldim geldim.
Ne oldu Mortis'e? Öldürebilecek. Tamam ben defansta topu koruyorum. Siz koruyun.
Emre uzaklaştır.
Hem de orayı nasıl uzaklaştırdım.
Tamam okey bitti.
Al. <laughs> Cibli burayı mezarcı aldı.
Hmm.
Hani Mortis.
En son mega kutu.
Ha. Hani. Mega kutudan yine bir şey yazmaz ama yine de biz bunu bir bitirelim. Öylesine.
Tamam bir tane temizledim. Birinin de canını bırakmadım.
Üf. O da çok güzel.
Mortis bir tık sıkıntı.
İnşallah. Buraya bizim Cibli daha iyi oynuyor Mortis.
Şimdi Mortis diyorum ya, Frank Frank.
Burayı yani Counter'ı Mortis ya. Sıkıntı yok ondan dolayı.
Onları uzaklaştırdım hep.
Cibri uzaklaştır. Çok güzel. Geldik.
Tamam Emre ben öldüm ama sen ah be dondun.
Ya dondurdum. Attı.
Ah gelsem.
Ya donlarına bak. Bu Dynamike iyi oynuyor. Abi siz gidin ben size atacağım.
Emre.
Attım. Uğur abi sen de Cibli'ye.
Atacağım.
Abi gönder.
Tamam süpersin.
Çok güzel.
Çok iyi. Okey hallederiz Apo, sorun yok.
Çok iyi, çok iyi.
Tamam. Ya Frank!
Aldım. Atabil attım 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 attım.
Sen golü attın attın.
Attım.
Çok iyisin. Frank adamı hasta etti ya.
Vallahi burayı yok burayı Dynamike ulti attı sonra şeyde beni de aynen.
<laughs> Çıldırttı beni Frank, yemin ederim.
Ah. Batu kesene bereket. Frank, Jesse, Rosa. Tamam Frank gitti. Gidici.
Ben Rosa'dan ulti kastım ama öldüm. Çok iyi oldu. Bırak Cili'ye gönderebilirsen gönder.
Gönderdim gönderdim, rahat ol. O top gitti.
Yani
<laughs>
Uray ultilerim güzel oldu.
Hatırladım Yusuf, hoş geldin.
Uray çekeceğim onların hepsini.
Çekmene gerek yok.
Ogo. Hiçbiri de tutmadı. Geldim.
Frank'in canı yok ha, alırsınız onu. Hiçbir şey yapamaz. Ya o top nasıl aradan gitti ya. Hı! Tamam Yusuf'cum. Hayırdır hayırdır, bu ultiyi biz boşuna seçmedik. Kime şekil yapıyorsun hadi. O öldü öldü. İşte bu. İşte bilgisayarın interneti yine cici. Teşekkürler Yusuf'cum, kesene bereket.
Uy Tara var. Ben Tara'yı ben Tara'yı alırım orada.
Oo. Aa, süpersin Emre sen. O gol senindir.
Yani çok aksesuarlarım çok iyi. İşe yaradı çünkü. Uray bak onu ben yaptım. Tara.
Tamam süper. Ben can bırakmadım hiçbirinde zaten. Ama öldüm.
Uray şu benim hani portal hepsinin canını fulledi. Dolayı iyi oldu.
Hmm.
Çok canları bir. Uray Tara'nın canı bir.
Tara kaçtı kaçtı, topuk yaptı.
Geliyoruz. Abi çok hani böyle okey attı.
Bence
<laughs> Tamam okey. <laughs>
<laughs> Hallederiz Bayram, şu an işim var. Görüyorsun. Final maçı haydi.
Aynen final. Burada ben ekran kaydımı aldım he.
Kaçırdık evet.
TikTok'a atarım.
<laughs> sekizde sekiziz gençler.
Galiba ben bunu Buraya bak, ben bunu TikTok'a atarım he.
Evet. Tamam gel, sıkıntı yok abicim. Colt hiçbir şey yapamaz. Colt hiç... Emre Emre. Emre.
Burayı, burayı ben koltuğa aldım da Cibili biraz şey yaptı.
Ah.
Şekil şükül yaptı Cibili biraz atamadı.
Bir şey olmaz.
Okey. Aldım ikisini. Çok güzel almadım mı var ya Uğur gördün.
İlk defa Batu ilk defa kazanıyoruz değil.
İkisini böyle.
Bu sefer gerçekten iyi oynadık.
Ne var Uğur?
Evet doğrudur, ilk defa kazandık evet ama gerçekten iyi oynadık.
Çok güzel. Var ya.
Oy, aldık bunu.
Sıfır yenilgi. Uğur abi sıfır yenilgi.
Sıfır yenilgi evet.
Uf, ilk defa tebrikler. Mücadeleyi kazandı. Üf.
Al hediyeyi.
Aha mega.
Açtım onu.
Beş Beş yaptı benimkinde.
Açtım onu. Açayım mı açmayayım mı?
Benimkinde beş yaptı.
Açayım mı? Aynı anda bekleyin.
Aç Uğur.
Emre aynı anda.
Uğur, Uğur hadi bakalım hadi.
Bir.
Bir.
İki.
Üç.
Başladım. Allah be, beş yazdı ya.
Beş. Benimki de beş. Cibili seninkinde ne çıktı? Hiçbir şey. Cibili'ninkinde de. <laughs>
Ama bayağı yıldız gücü kastık ha.
Aynen.